There are uh, national gardens here.
Ara sıcağında e, Antakya kısırını yapacağız. Sarma iç.
We're gonna make a Turkish tabule kısır. Uh,
Bulgurumuz var. İnce bulgur.
uh, first we have what we call the paste.
Bu da nar ekşisi.
We put some water with our hands from the plate. You pour it over the bulgur with our hands.
Monsieur.
Hands.
Ele, questo potresti farlo pure tu.
Goodbye. Çok gidemiyorum.
Yes, probably. I have to do it like this, right?
Fidan Mamadli. Zulu Tubek.
We go left.
Yaklaşık büyük bir actually uh, sixteen million uh, pieces every day, yes. Every day. Every day uh, is worked. Uh, when uh, it's, it's the
Uh,
Uh, Turkey, and they uh, built up their uh, roads in Hatay, and they found out a, a historical place over there, uh, like this. And this is the church part, uh, uh, two hundred centuries after Jesus.
Have the, um, I don't know, like a resume of the, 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 the country. You have the specialities of uh, monuments and uh, gardens and so on. And uh, There
Geldiğimde diyor böyle olduğunu ummuyordum diyor. Çok farklı diyor ilgi noktaları yaratılmış. Çok memnun kaldım diyor. Burada diyor Arkeopark yukarıda diyor. Gastronomi bölümü, mutfak bölümü. O büyük parça mozaik. Çocuklar için alanlar var diyor. Onu gördüm diyor. Bunların hepsi diyor çok başarılı diyor. Çok memnun kaldım diyor.
Uh, my name is Joshua Feytons. I'm uh, from Belgium.
Hello guys, uh, my name is Jewel Feytons. I'm also from Belgium. I'm actually his sister.
Joshua Feytons ve Jewel Feytons, onlar kardeşler, Belçika'dan geliyorlar.
We had a very pleasant uh, surprise. It was it was very fun. Um, we learned how to cook Turkish, so you can call us chefs in Turkey now, I think.
It was very fun. Um, at first I thought we were gonna do it together, but it was an experience because we had
Özellikle diyor kısır yemeğini yaparken diyor <clears throat> önce beraber yapacağız diye düşündük ama ondan sonra ayrı ayrı yaptık diyor. Onun haricinde de tüm fuar alanını diyor çok ilginç bulduk diyor, çok beğendik diyorlar.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Joldubek, ben Kırgızistan'dan buraya geldim. Expo iki bin yirmi bir Hatay alanında ilk defayım. Burası çok güzelmiş. Dünyanın medeniyetini ve Türkiye'yi hatırlatıyor. Burada çok güzel yemekler varmış ve çeşitli alanlar varmış. Mesela İzmir alanı, Alanya ve başka Antalya gibi şehirlerin kültürünü ve özelliklerini yansıtmışlar. Özellikle Türkiye'deki hayvanları ve bitkileri de göstermiş. Bundan dışarı ve gastronomi alan varmış. Oradan biz çok güzel yemekleri yaptık ve bize katılım için belgeleri de hediye olarak verdiler. Türkiye'ye gelen yoksa Hatay'a gelen Hatay'a gelen her misafirlere, turistleri buraya davet ediyorum. Burası çok güzelmiş. Teşekkür ediyorum.
Fidan Məmmədli, A R B televiziyasından gəlmişəm, Azərbaycandan. Biz bugün sabahdan itibaren artık Hatay'ı gezmeye başladık. Artık bu Expo iki min iyirmi iki Hatay ərazisinə də çoğu ərazini gezmiş bulunmaktayız. İlkin fikirlerimi söylemek istiyorum ki çok güzeldi, çok beğendim. Yani ilk defa böyle bir deneyim yakaladım ve ülkeme gittiğim zaman da diğer basın mensuplarına, aynı zamanda Azerbaycan'daki dostlarıma da bura hakkında bahsedeceğim. Çünkü çok beğendim. Fikirlerimi, düşüncelerimi sözlerle ifade edemiyorum. Ancak herkese ömründe bir defa da olsun gelip burayı görmelerini tavsiye etmek istiyorum.